Evet, biliyorsunuz iki gün önce çıkacaktım. Ama sevgili Faysal hocam e, iyi beslenemediğimi söyledi. Böyle beni besliyorlar sağ olsunlar. Bugün son serumumu alıyorum. Ne kadar kaldı sence Ceren? Bence bit-, bitti mi?
Bakalım hemen.
Bence bir şeye mi sıkıştırdım?
Evet, bitti. Çok az kalmış. Bir on dakika sürer.
İyi. Yani bir iki gün son, yani iki üç gün zordu benim için. Bugün toparlandım. Çok şükür. Acıbadem Altunzade'ye çok teşekkür ediyorum. Bütün hemşirelerine. Saçlarımı Rapunzel gibi uzattım. <laughs> Kusura bakmayın, çok bakımlı çıkmak isterim karşınızda ama işte durumlar böyle. Yine de size saygısızlık olmasın diye uygulama kullanıyorum. Çünkü uygulama kullanmazsam birazcık daha cildim daha sarı olabilir diye düşünüyorum. Her neyse, saçlar o kadar önemli değil. Önemli olan sağlık olsun. E, mesajlarınızı okuyorum. Çok teşekkür ederim. İki gündür hiçbirisine dönemiyorum. Gerçekten çok ama çok zordu. E, kafamı kaldıramadım. E, neyse, şikayet yok. Şükür var. Allah'a şükürler olsun. Allah büyük. E, teşekkür ediyorum. Sevgili Faysal Dane, Bilgi Baca, Demet Çetin, e, sevgili İnci e, ve Ayşe canım estetik. Çok teşekkür ederim hepinize. E,